Acun Ilıcalı Galatasaray maçına değil mi şey istiyor? Yabancı hakem.
Ne derbi istiyor ilk başta.
Derbiye istiyor. Derbiye daha 4 hafta var. Yani bugünden başladılar. Yani Acun Ilıcalı Fenerbahçe'nin kendi yönetimin bir şeyidir bu. Yani kararıdır o maçta yabancı hakem istemeleri. Şöyle söyleyeyim. Bence bir düdük verelim. İçinde de düdüğün içinde de eskiden nohutlar olurdu böyle. Düdük verelim, Acun Ilıcalı maçı yönetsin. Yani Galatasaray Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe Galatasaray maçı olsaydı yani bunu isteyecek miydi yabancı hakem? Değil mi? Yani istemeyecekti. Şimdi
Yani böyle söylerseniz muhtemelen diyecektir ki geçtiğimiz seneden beri istiyoruz zaten diyecektir.
o zaman hani bütün maçların yabancı hakemle olması lazım.
Zaten bence bir sonraki adımda da o istenecek.
Bir maçlığına geldi. Diyelim Fenerbahçe için çok aleyhine çok büyük hatalar yaptı. Ne olacak? Yani bu bir maçlık, iki maçlıkla çözülecek şeyler değil ki. Durumlar değil ki bu. Yabancı hakemse direkt bütün maçların hakemi yabancı olsun. Ya bir maçlık geldi. Diyelim atıyorum Beşiktaş Galatasaray maçına da geldi. Beşiktaş aleyhine yaptı diyelim veya Galatasaray lehine veya aleyhine yaptı diyelim. Ya bunlar çözüm değil ki. Ya Türk hakemi çıkacak, Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetecek. Yani ama şurada aslında şey olan konu şu.
Toplumsal baskıdan sanırım
Burada ben daha değişik bir açıklama duydum. Ya biz yabancı varı biz getirdik diyor.
tabii biz istedik diyor.
Değil mi? Biz istedik, biz yaptık yani.
Hatta Galatasaray da istiyordu ama biz istediğimiz için geldi diyor.
Evet. Ya bir şey değişmedi ki. Ya bence hiçbir şey değişmedi yani.